Aynen bir daha. 2, 3, 2. 2, 3, 2.
Oradalar.
Ya kızım bir dur, nereye ya? Gelsene böyle ya.
Bırak Ayhan, kendime vuracağım şimdi, bırak.
1. 1. 1, 2, 3.
2,
Aynen 1, 2, 3. Bu hep çenede kalsın.
Ne yapayım? Ha.
Bunu biraz indir. 1, 1 bu kalsın sabit. 1, 1, 1, 1, 1. Ceyda çok açık duruyorsun ya biraz.
Bence de çok açık.
1, 1, 1. 1, 2, 1, 2 yapacağız. Bu hep böyle çenede. Bu biraz şu şekilde şimdi. Savrulma vururken, tamam mı?
Tamam.
Eğil. 2, 3, 2. Şimdi böyle tutacağım.
Okey.
Devam edeceğiz, tamam mı böyle? Sağ sol, sağ sol.
Tamam.
Devam. Kaptın hemen ya vallahi.
Kaptı. Vallahi kaptı adamı, kaptı adamı.
Peki. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 3. 3. 2, 3, 2. Harikasın vallahi ya. Hakikaten.
Sensin harika. Bugünlük benden bu kadar. Ama bunu sık sık tekrarlayalım. Lütfen.
Tamam olur, yaparız.
Hocamı buldum bırakmam. Tamam, ben bir su içip geleyim.
Ben biraz daha buradayım zaten, röportaja geçeceğim.
Okey.
Aa, çok pardon. Bana birkaç bir şey öğretebilir misiniz? Ben çok yeniyim de.
Çok belli yeni olduğun. De ben eğitmen değilim. Çok da vaktim yok açıkçası.
Lütfen. Ya birkaç bir şey sadece.
Ha, öyle diyorsun. Ringe davet ediyorsun galiba, öyle anladım.
Hı hı. Evet.
De o çok yüksek, ben alttan geçeyim. Evet.
Nasıl böyle, iyi mi?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Nasıl? İyi mi hocam? Bu güzel mi?
Kendine gel.
Hı?
Kendine gel.
Öğreniyor muyum?
Şu an boğalar gibi sallıyorsun saçma sapan. Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne oldu? Billboardlar bitti mi?
Bitti billboardlar. Hepsi bitti. Neden? Ne oldu ki? Benim buraya gelmemden niye rahatsız oluyorsunuz? Ceyda Hanım'la baş başa olmak mı isterdiniz yoksa?
Benim arkadaşım diye ne alakası var?
Hayır! Bir tane arkadaşınız var, o da benim. Başka en birinci arkadaşınız benim.
Kendine gel.
Siz kendinize gelin artık.
Kendine gel. Kendine gel.
Kendimdeyim. Ben kendimdeyim.
Ha gel, gel.
Siz çelik gibisiniz, hiçbir şey olmaz size.
Bence ne kalsın.
Bence yeni başlıyoruz.
Hiç bitmesin o zaman.
Can Bey buralarda.
Can Bey? Biz röportaj yapmaya gelmiştik de.
Aynen öyle. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz. Ben arkadaşıyım. Ara vermiştim. Yani soğumuşum, ısınmam lazım. Yoksa beni hayatta nakavt edemezdi. Patronum bu arada. Yani iş arkadaşı.
İş arkadaşıyız biz.
Arkadaşım aynı zamanda da.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar.